Let's go. Ay aşkım bir şey söyleyeceğim. Sen sinirli olduğun zaman bana gülme krizi geliyor. Hepinize yeniden merhabalar güzel insanlar. Hoş geldiniz. Böyle e, kaç yıl aradan? Dört oldu mu? Yani böyle podcast tarzı ama oturup konuşmalı fikir alışverişinde bulunuruz diye düşündüm. Ben aslında böyle şöyle bir şey düşünüyordum. Hani sizlerden mail gelir. Biz o maili okuruz. Sonra kendi fikrimizi söyleriz. Bir şey mi oluyor? Söyleşi nerede?
Evet. Soru cevap.
Hayır ya, daha çok sohbet havasında. Ama hani insanların da keyif alacağı, bizim de keyif alacağımız. Kıtlatma. <laughs> Yapma. Böyle bir tikim var benim. Niye? Neyden oldu bu? İnsanların boyun kıtlatması benim o an sanki benim boynum kıtlıyormuş gibi ve kırılıyor gibi hissediyorum ve istemsizce böyle zucken yapıyorum.
Kırılıyormuş gibi.
Zucken Türkçesi ne?
Tik işte.
Şu öğrencilerim öğrenince böyle geziyor. <laughs> Çocukken bize yapılan ve şu an bilerek çocuğumuza yapmadığımız bir şey.
Anne baba baskısı.
Baskıcı değil miyiz?
Bence baskıcıyız. Yani.
Bize yapılan, bize yapılan biz, bizim yapmadığımız bir şey dedim ama.
Dığı için biz de yapıyoruz. Dövmek mesela. Mesela küçükken, çocukken. Bilmiyorum ya, zopa yemeyen çocuk var mıdır da.
Bunu burada gerçekten konuşmak ister misin?
Evet. Niye?
Tamam. Zopa, zopa <laughs> Serhat'ın dilinde dayak oluyor.
Yani yani zopa.
Ben yemedim.
Niye dedem bir kere değneğine kovalamış ya sizi köyde.
Çocukken mi?
Köpeğe, köpeğe <laughs> şey diye.
<laughs> Bana değil.
Sonra baban gelip sana ne? Ne dedi?
Babam bana bir şey yapmadı ki orada. Sadece bağırdı.
Cevo'ya mı? Cevo'ya mı şey ettiydi? Bir düşün.
Aa, babam bize hiç vurmadı.
Emin misin?
Babam bize el bile kaldırmadı ya. Babam hiçbir zaman bize vurmadı.
Hayır, Cevo da seni savundu.
Hayır bak, söylediğin olay şu şekildeydi. <laughs> Benim dedem biraz farklı bir adamdı. Allah rahmet eylesin. <laughs> Hayvanları hiç sevmiyordu. Ya benim tam tersim. O köpeği kovalıyordu odunla. Ben de köpeğe vurur korkusuyla. Şu <laughs> hayır.
Kendimi köpeğin önüne attım. Dede köpeğe vurma, bana vur.
Ba <laughs> çok, çok şiddetli bağırdım. Tabii köy ortamında da e, insanların şey endişesi var ya, işte biri duydu.
Yaşlıya, yaşlıya bağırılmaz.
Bir de aynen dedeme saygısızlık mı yaptım? Tam da o gün evin karşısındaki evde, köydeki evlerde yakın, İnşaat çatıyla ilgili bir durum vardı. Onu bir şey yapıyordular. Tabii orada da bir sürü adam var. Benim o bağırmamla işte babam dışarı fırladı. O da bir bağırdı.
Ça ça iki tane.
<laughs> Hayır öyle bir şey oldu. Ya diyorum ya, çocukken bile asla el kaldırmadı babam.
Ben çok sopa yedim.
Şu an, şu an kendimi senin yanında böyle çok elit hissettim gibi oldu ama.
Babamdan. Babamdan. Babamdan da annemden terli.
Dur bir dakika, bir dakika.
Oklava.
<laughs> Ben anlatayım, tamam mı?
Hı.
Babam da bana kızmış, aşırı tepki vermişti. Kendimi haklı görüyorum yani. Hayvana odunla koştu.
Tamam, burada savunma şeyi olarak haklı olabilirsin ama orada ses şiddeti olarak dedeye,
Neyse ben evet ses şiddetim gerçekten inanılmaz yüksek çıkmıştı.
yani büyük büyük kişiye
Ama ne bağırdığımı hatırlamıyorum. Hayır mı diye bağırdım yoksa ne,
eminim öyle bağırmışsındır. Hayır dede yapma.
ne diyeceğim? Sonuçta kötü bir şey söylememişimdir ya.
Yani sen işin belli olmaz.
Düşün zannediyorum. <laughs> Sonra al. Ee, neyse öyle. Şu an buraya nereden geldik?
Yani.
Ha, dayak yemeden. Tamam yani.
Ama Melek hiç hayatında zopa yememiş. Ben yedim. Birçok kez yedim. Hatta bir tanesini anlatayım. Benim babam küçükken belediyede çalışıyordu. Ee,
Ay şimdi ellerini bırakır mısın? Oraya, oraya bakarak konuş.
bele- belediyede çalışıyordu babam. Ee, biz de akşam olduğu zaman işte nöbet sistemi vardı orada. Biz de akşam olduğu zaman oraya babama yemek götürürdük. Bir gün benim küçük biraderle işte aldık işte el ele tutuşup böyle ponçik ponçik babama akşam şey götürüyoruz.
Ne götürüyorsunuz?
E, e, yemek götürüyoruz işte akşam yemek yesin diye.
Ha tamam.
Sonra gittik işte, sonra babam para verdi işte giderken bir şeyler alın yiyin diye. Bir yol var tam belediyenin oradan çıktıktan sonra sağa doğru dönüyorsun ama belediyenin oradan da bizim gittiğimiz yol görünüyor. İşte biraderle giderken birader şeyde böyle boş maden suyu şişelere vardı. Abi dedi gel şunları alak da kırak dedi beraber. Ben dedim la oğlum hani biri görür mörür biri bir şey der. Abi la hadi gel kırak. O hemen aldı eline bir tane vurdu kırdı. Bu kırdığı gibi ben heyecanlandım ama ben de aldım hemen. Patır kütür kırmaya başladı. Boş maden.
Boş boş maden şişelerini kim koymuş oraya?
Boş. Ya büyük ihtimal onlar şeydi herhalde depozitolu geri verip de parasını alıyorsun.
Ha ha.
Öyle bir şeydi herhalde.
Hı.
Kasalar, kasanın içindeydi çünkü.
Hı.
Sonra kırmaya başladık. Tabii işte sonuncusunu Serdar vurdu herhalde yere. Böyle bir arkama bir dönüm hissiyatı oluştu kendimde. Böyle geriye bir döndüm ki babam öyle bir geliyor ki bildiğin koşarak yani. <laughs> Tabii ben hemen oradan Serdar babam dedim. Hemen böyle köşeyi döndüm. Arkadan baktım ça çu ça çu. <laughs> Tabii Serdar'a yapıştırıyor orada. Sonra tabii ben koştum yani. Serdar'a vurdu. Ben artık durmadım. Sonra bağırdı işte babam buraya gel diye.
Kardeşini sattın orada aslında.
Hayır satmadım. Ben Serdar'a dedim hadi kaçak diye. Serdar'ı yakaladı babam. Koştu yakaladı.
O küçük senden kurtaracaktın.
Aynen.
E,
Ondan sonra Ben çıktım yukarıya doğru, babam geldi peşimden tabii. Orada beni de dövdü. Hani burada e, aslında dövmek tamam e, güzel bir şey değil ama bazen çocuğa artık kelimeler şeye kalıyor. Yani yapma oğlum, etme oğlum ya da kızım neyse. İşte bundan ziyade bir, e, bir caydırıcı bir şey olması gerekiyor. Bu ses bağırarak, yüzüne karşı bağırarak değil de atıyorum işte totosuna motosuna vurmak gibi. Ee, tabii o öyle bir şey değildi babam iki. Yani böyle bildiğin aldı ileri bizi yani yapıştır yapıştır.
<laughs> Peki. Peki babanın belediyede çalışması bunun etkisi miydi? Yani hani benim şeyimi, karizmamı yerle bir ettiler, şişeleri kırdılar, başkası gördü.
Hayır. Orada orada bir hafta önce o bulunan muhitte hırsızlık olayı olmuş.
Hı hı.
Tamam mı? O da biri bir şey der hani işte bu adamlar mı acaba oraya girdi tarzında babam onu düşündüğü için başından aşağı kaynar sular dökülmüş. Yani iftira atarlar çocuklarımın üstüne diye.
Ha, ben halledeyim.
O da o he, o arada işte geldi millete önünde bizi çat çut <laughs> girişte ondan sonra yallah yukarıya doğru.
<laughs> Peki sence baban seni orada tutup oğlum açıklama yapsaydı anlar mıydın?
Yani
Anlayan bir çocuk muydun yani?
yok, ben anlayan bir çocuk değildim. Yani anlayan bir çocuk değildim. Ee, yani yaşım o zaman kaçtı? Yani ilkokula gidiyordum herhalde.
Peki sence dayak seni bazı şeylerden caydırdı mı?
Caydırdı. Evet. Yani caydırdı da ben bunu tasvip etmiyorum. Bak ne diyoruz? Hani zaten şey konuşmanın başında da şey dedik. Hani babamdan gördüğüm ve benim kendim yapmayacağım dediğim şeylerden bir tanesi.
Şu an yapmayın. Neyse yine büyük konuşmayalım da Allah korusun.
İnşallah. Yani sinirlenince götüne, totosuna bir tane yapıştırayım. Yani bunda herhangi bir şey görmüyorum ben.
Ama vurmadın hiç.
Vurdum canım. Sen çaktırmadan bir sürü yapıştırdım ben. <laughs> Çat çat.
Şaka mı?
Yok. Tamam.
Öyle bir şey yaptın belki dokunma.
İyi tamam.
<laughs> O da Elvin onu sallamadı bile yani.
İyi de o şeyde böyle tutayım da böyle şey mi yapıştıracağım yani?
Gel. <laughs> Hayır. Ama yani şöyle söyleyeyim, Elvin onu <laughs> asla ciddiye almamıştır bence. Aldı mı? Aldı.
Yok, gayet aldım. Şimdi şey olarak düşün. Seni mi daha çok dinliyor, beni mi? Tarzında bir, bir düşün bakalım. Bence beni dinliyor. Hı.
Bence şöyle oldu. Elvin beni daha çok dinliyordu. Sana gelince olay bambaşka bir hal alıyordu. Ev, Serhat eve geldikten sonra ben böyle <laughs> evin dışlananı falan oluyordum. Sonra ben Serhat'a dedim ki bak sen geldikten sonra Elvin bana kötü davranmaya başlıyor. Ee, sen onu hani arka çıkıyordun ya Elvin'e.
Hı.
Koruyordun sen onu. O da bunun farkındaydı. Ben Serhat'ı biraz fitlemiş mi <laughs> oldum burada? Bu sefer senin e, şeyin değişti. Hani sınır koymaya başladın sanki biraz. Ama güzel bir sınır. Şu an bir çekinme oldu. Elvin bir sene önce senden asla çekinmiyordu.
Ne alaka canım? Yani çocuk benden babasıyım ben.
Değil mi?
Tamam tamam hayır.
Hayır, kötü bir şey söylemiyorum şu an.
O zamandan bu zamana hep bana karşı olan tavrı hep farklıydı.
Tamam sen, sana daha
Çekinme, hayır, çekinme konusunda.
Yani bu konuda aynı düşünmüyoruz bence.
Arsızlaşıyor mu sence dövülmeyen çocuk? Mesela ben ars ben arsızlaştığımı düşünmüyorum.
Hayır, iyi niyeti suistimal ediyor yani çocuklar.
Peki ben şımarık mıyım sence?
Evet.
Babam dövmedi <laughs> diye mi? Sen ben şımarık mıyım ya?
Yani bence dövmesi lazımmış birkaç kere.
<laughs>
Ben <laughs> ben tam kesinlikle Neco'ya o konuda şey yapıyorum, yadırgıyorum yani ki yapıştırması lazımdı böyle. Belki önünü alırdı.
Hayır, bunu söyleyemez.
Hatta bir dahaki telefon konuşmasında söyleyeyim baba buna niye iki tane yapıştırmadın diye.
Kızar sana.
Yani bana kızmaz.
Yani tamam, bu konuşmayı ciddiye almaz. Hani aranızda komik bir muhabbet geçer ama hayır, babam da böyle sinirli bir adam yani gerçekten.
O iş dış da öyle. O içiyle der onu.
Ama niye sinirli ya? Babam sinirli bir adam.
Sinirli de o işte yani böyle bir parlayıp saman alevi işte ona saman alevi değil. Yani yoksa şey de bir.
Değil mi? Bir de şöyle bir durum var. Hani kendi anne babamızda yapmayacağımız şey diyoruz ama sonuç olarak yine de onlara maruz kaldığımız için onlara benziyoruz ya. Sen kendinde şu an çocuğun olduktan sonra veya evlendikten sonra ya bu şunu yaptın ama bu hareketi babam da yapıyordu dediğin var mı? Kendini babana benzettiğin durumlar.
Ha benim kendim mi?
Evet.
Tabii canım. Yani birçok şeyim vardır yani.
<laughs> Söylemek ister misin?
Sonuçta yok.
<laughs> Ay, gerçekten de niye?
<laughs> Hani kan bağı sonuçta yani.
Hadi söyle, ben merak ettim.
Hı hı.
Bilmek istiyorum. Bir tanesini söyle. Burada açık konuşmaya geldik.
Hayır canım.
Ben söyleyeyim mi? Annem, annem şeyi fark ettim annemden.
Her şeye müdahale mi?
Ee, <laughs> Hayır.
Evet.
Mesela biri bir şey yapacak ya. Aslında o karşıdaki onu düşünüp yapacak aslında ama e, aşırı hızlı hareket ettiğim ve her şeyi yapabilme potansiyeline sahip olduğu için annem mesela kapıyı örtmeyi unutma, işte tencerenin kapağını kapat. Aslında ben onu yapacağım ama hani ben ona daha sıra gelmeden annem uyarırdı. Mesela ben, ben onu Serhat'a yaptığını fark ettim. Onu da Serhat bana söyledikten sonra anlamadım. Sonra ben ailemin yanına gittiğimde annemin onu bana yaptığını fark etmiş. Orada ilk o aydınlanmayı yaşamıştım.
Hı.
Sonra dikkat etmeye çalıştım tabii ama düzeltmedim mi?
Nafile.
<laughs> Düzelttim ama değil mi? Bunu düzelttim bence.
Hı.
Dikkat ediyorum artık. Değil mi?
Bilmem. Dikkat etmedim.
Pampi hadi babana neyde benziyorsun?
Bu konuda yorum yapmak istemiyorum.
Neden?
İşte.
Ya ben şimdi bunu düşünürüm ama.
Hayır canım.
Ki kınadın mı babanı o yaptığından?
Ona kalsın. Evet.
Büyük konuştuğunu düşünüyorum.
Büyük konuşmadım. Ama bunu yapmayacağım dedim. Hayır, yapmıyorum mesela. Bu dediğim şeyi yapmıyorum ama mesela hissediyorum. Evet, bu konuda ben de abim de Serdar da mesela üçümüzde de vardır bu şey.
İyi de yani her şeyi söyleyip ucunu söylemiyorsun.
Ha, ha. Ya tamam, konu bu değil ki.
Bunu bir dakika hissi ama niye anne baba konu bu.
Konu bu değil. Maruz kalma bak.
Tam bunu yapma isteği uyanıyor üçünüzde de kardeşlerinde de.
Hı.
Bunu konuştunuz o zaman daha önce.
Hayır.
Nereden biliyorsun?
Ben sadece kendimde bunun farkına vardım ve bunu abim ve Serdar'ın yanında da e, kalktım, gözlemledim. Evet, onlarda da var.
O hareket.
Hı hı.
O zaman bunu lise öğrencilerim birbirine yapıyorken görünce hayatı sorguluyorum.
Hı
Ee, az önceki konuya geri dönelim. Vurma hissi. Mesela o his içinde geldiği zaman bence o zaten e, o aşıldığında kontrolsüzlüğe gidiyor insan kendi içinde.
hı. Neydi o aşılıyor zaten. Birçok kez aşılıyor.
Tamam, insan onu her zaman hissetmez ama hissettiği zaman böyle bir ince çizgi var, görünmez. Yani ya vurursun ya vurmazsın.
Hı.
İşte mesela orada otokontrolü sağlayabilmek, sağlayabiliyor musun?
Evet.
Sağlıyorsun.
Sağlıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Ben mükemmel bir babayım. Evet.
Yeah.
Ya ben kendim için diyorum yani ben
Niye vurmadığın için mi?
hayır vurmadığım için değil. Mesela bir ben şeyde fark ettim. Bütün her şeyi açıkladım. Ne sorduysa ya da işte sormadıysa bile işte bunun bundan dolayı olduğunu, işte bunu bundan dolayı yaptığımı.
Peki bu yüzden çok sorgulayıcı olmadı mı sence? Tamam, sorgulamak güzel bir şey ama e,
Yani çok sorgulayıcı değil. Yani çocuk öğreniyor.
mesela mesela atletle ve e, yazlık terlikleriyle karda kreşe gitmek.
Atletle.
Ben üşümüyorum, ben üşümüyorum dedi ve
Tamam bunu da dedi, bunu da denedi. Tamam o şekilde çıkarttık. Ondan sonra o şeyi gördü. Mesela e, donmayı. Ondan sonra atıyorum daha kalın bir bir şeyle e, kalkıp gitmeye karar verdi.
işte biz çok aç tamam ama biz çok açıkladık diye de biraz o hale gelmedi mi?
Bu deneyimledi.
Sence?
Yani hayır açıklamak ben açıkladık diye bunu buna bağlayamam.
Soruyorum sadece.
Başka ne? Mesela aileden görüp de e, yapmadığınız. Mesela senin. Şükür hepsini yapmışsın yani. Sen görüp de yapmadığın hiçbir şey yok.
<laughs> Nereden biliyorsun?
<laughs>
Sen ailemin içinde mi yaşadın?
Evet yaşadım tabii.
Tamam, kal evet kaldın ama
Şatolarda yetişmişsin.
evet sen asıl ben evet Av- ben Avrupa'dan geldim ama sen sanki İngiliz kraliyet ailesine yetişmiş gibi davranıyorsun.
Öyle. Öyle.
<laughs> Senin şey anın var ya, onu da anlatır mısın?
Neyi?
Bir kere ölmüştüm <laughs> dediğin anın. Hatta bir videomuz da var.
Ne?
Orada kopuyorum ama e, gülmekten söylediklerim anlaşılmıyor o videoda. Sen bir kere <laughs> bir kere bir kere Serhat mutfağa geldi. O zaman Iğdır'daydık. Ben de dedim ki Melek biliyor musun ben bir kere ölmüştüm. <laughs> Ya ben onu o kadar ciddi söyledim ki ben böyle gö- yüzüne baktım hani gidik misin?
Ben şu an hatırlamıyorum ama öyle şey.
Gidik misin? Var mısın?
Hı.
Başka bir dünyadan mı geldin? O an böyle çok algılayamadım ama sen zaten anlattın ben ama gülüyorum.
Ama ne anlattım?
Ya elektrik çarpmış seni babaannenin evinde. Sen bir şeye uzanmışsın.
Hmm.
Sonra diyor ki ben ölmüşüm. <laughs> Hani
Evet gittim geri geldim ben o an. Yani şeyi hatırlamıyorum ama yani o an bilincimi kaybettim. Ya bizim orada şey vardı.
birkaç saniye. Kaç saniyede geri geldin?
Yani he, öldüm de dirildim anlamında değil bu.
Ama yani kalkıp benim yanıma gelip işte yap şey ben bir kere ölmüştüm.
Ya bizim orada şeker pancarı ekerler. İşte küçükken işte annemizle, babaannemizle, işte akrabalarla e, tarlaya gideriz. Yani gittik. Bu benim başımdan geçen bir şey. E, tarlayla işte evin arası rahat bir üç üç kilometre falan var yani. Bir de küçük e, çocuğuz. İşte beni babaannem evden bir şey almaya gönderdi. İşte anahtarın yerinde tarif etti. Gelirken ben de unuttum anahtarın yerini. Bu önceden kapı, kapıların üstünde e, lamba şeyleri vardı. Lamba vardı yani. Babaannem de lamba bozuldu diye onu çıkarmış. Yani yanmıyor diye çıkarmış. Orası boştu. Bütün her yere baktım anahtarı bulmak için. Ya bir de dedim belki de şunun içine koymuştur yüksek diye kimse almasın. Ayakkabılığa çıktım. Sonra elime bir attım. Tabii o arada elektrik beni çarpmaya başladı böyle havada.
Titriyor muydu böyle? Sallanıyor muydu?
Ya o an bilincimi kaybettim diyelim. He titreydim. Ben ne bileyim titriyor muydum? O an kendimden geçtim yani. O sadece beni yere vurduğunu hatırlıyorum yani.
Hani fırlattı mı?
Vurdu böyle, vurdu böyle vücudumun yere böyle çat diye düştüğünü hatırlıyorum. Sonra baktım parmağım yarılmış zaten elektrik. Bütün vücutta dolaşıp oradan patlatıp çıkmış.
Hmm.
Ondan sonra anahtarını da <laughs> şeyini de.
Anahtar neredeydi? Yani ya paspas paspasın altında ya bir ayakkabının içindedir.
Anahtar ayakkabılıktaymış. İyi bakamamışım. İyi bakamamışım.
Demek ki bir gidip gelmen gerekiyormuş.
<laughs> Ondan sonra tabii
İşte bir şey gördün mü o an?
nasıl bir şey gördüm.
Bir dakika bir şey anlatacağım. Bizim Almanya'da bir tane etik hocamız vardı. Etikte böyle işte din, Hristiyanlık din dersine girmeyen çocukları böyle toplaşıp dinsiz olanları falan ya da işte Hinduist, Müslümanlar falan biz bir sınıfa giriyorduk. Etikti dersin adı. Neyse orada bir hocamız şey anlatmıştı. O, o ara bunu işlemiştik. Böyle bir süre ölüp sonra dirilen insanların hani gidip gördüğü şeyler, yaşadığı şeyler de.
Hurafe onlar. Onlar öyle bir şey yok.
Hayır ya ben inandım ona. <laughs> Bence var.
Sen inanmadın.
Din.
Bilmiyorum.
Neyse. Bence gerçekten o insanlar gidip geliyor, bir şeyler duyuyor ya da uyarılıyorlar falan.
Yani kalbi uzun süre atıyorum durup da sonrasında tekrar çalışıp hayata dönenler ya orada ne gördüğünü ben bilemem.
Böyle bir şey var, topluluk var yani.
Böyle bir şey görmedim yani ben.
Hani birkaç saat ya da ne bileyim dakika mı artık gün mü? Öyle.
Benim adım Serhat. Evet ben bir bağımlıyım. Öyle bir topluluk mu?
<laughs> Hayır, öyle bir şey değil ya. Neyse ya, ilgisi olan araştırabilir bence, bu ilginç bir şey bu arada. Ve e, gördükleri birbirine benzer şeyler. O zaman hepsi aynı şey mi uyduruyor?
Bence biri atıyor ortaya bir şey. O da onun şeyine benzer şeyler söylemek için o da aynı şeyler söylüyor.
İyi de düşünsene, öldün geldin sevinirsin.
Ya ölme ölmez insan.
Aileme kavuştum dersin.
O an bilinç kaybolur. İşte ölmek ölüp de dirilmek değildir. Öldün ölmek zaten komple
Ama tıbbi olarak kalbi durdu. Atıyorum birkaç saat yoktu.
birkaç saat kalbi durup geri gelen var mı bilmiyorum.
Sanki vardı ya. Biz ya ailenin yaşadığı sevince baksana, bence bütün akrabası ölen insanlar bu hissiyatı.
Yani bilmiyorum. Sevinç derken, ailenin yaşadığı derken, ailen kim ya? Ailenin. He?
Ya ailenin yaşadığı.
Ha, ben ailence zannettim. <laughs> Dedim ailence ne alaka? Ya da şöyle söyleyeyim.
İyi de düşünsene, öldü gömmeye gidiyorlar, adam geliyor.
Bizim orada tamam bizim orada bir bir e, bir abi vardı. Onun babası şeyde yani ölmüş hastanede. Tabii öldü diye işte şimdi şey oluyor ya işte öldükten sonra memlekette götürüp toprağa vermek için. Tabii ölüyor. Ondan sonra bindiriyorlar işte minibüse artık neyse otobüse. İşte gelirken yolda hareketlenme oluyor. Sonra tabut mabut bilmem şey yapıyor. Tamam mı? O adam tekrar şeye geliyor.
İşte o gel uyandığında ne diyor?
Ama adama sordu, sor, sordular mı bilmiyorum. Baba sen işte ne
Ama şey de çok korkunç. Adam kitli, çivilenmiş, kurtulmuş.
çivilenme yok. Ne çivilenmesi? Bu şey mi? Gavur e, şeyi mi?
<laughs> Niye bizimkiler nasıl?
Hristiyan şeyi mi? O da çivileme mivileme yok.
Bizimkini çivilemiyorlar mı?
Ya kapağı var. Tabutla mı gömüyorlar ki seni çivilesinler?
Tamam da yolculukta açılır düşerse uçağın içine, otobüsün içine.
Hayır ya. Bir de onu sabitliyorlar.
Nasıl? Şeyle mi? Kemerle mi?
Yani illa ki bir şeysi vardır. Uçağının cenaze taşımacılığını bilmiyorum ama otobüsle.
İyi de sabitlese adam tıklayamaz Serhat. Bağlıysa nasıl? Kafasıyla mı? <laughs> Ay tövbe. Ay tövbe tövbe. Özür.
Hayır bu konuya biz nereden geldik ya şimdi?
<laughs> Ölüp gelmiştin ya ondan. Ay tövbe tövbe, Allah korusun.
Hmm.
Babanın yaptığı en garip şey.
Nasıl?
Ama mesela anne babamızın, şu anki anne babaların asla yapmayacağı, yapmadığı bir şey. Annemizin babamızın yaptığı. Dışarı salma. Ben mesela çıkıyordum.
Sen zaten ipini koparmış şey gibi dolanıydın yani.
Ya ben mesela bazen aklıma geliyor. Gerçi hepimiz öyleydik bizim zamanımızda. Daha bir- mesela birinci sınıfta falanım. A- Dışarıda oynuyoruz arkadaşımla. Annesi solaryuma gidecek.
He.
<laughs> Benim benim <laughs> benim anılarım biraz daha modern falan diyormuşum.
İşte adamların yaşadığı hayata bak, bizimkine bak. Adamlar. Hı.
Ya işte solaryuma gidecek.
Biz zaten.
Bana diyor ki arabayla gidecekler. E, sen de gelir misin? Ve annemden falan izin almıyorum. Arabalarına binip solaryuma gidiyoruz. Sonra içeride bizi zarar görmeyelim diye annesi o borunun içine, boru mu o? İşte o yatağın içine giriyor. Üstünü kapatıyorlar. Annesi bizi şeyi tembihlediğini hatırlıyorum. Ne olursa olsun buradan hiçbir yere ayrılmayın. Ama yani biz kapının önündeyiz, orası çarşı. Sonra kadını oraya kapattılar.
Hı. Ya onda rah rahatlığa bak.
Yani kadın çıkamazdı. Yani kadın çıkamazdı bir şey olsa. Haberi yok, duyamaz. İşte arkadaşım diyor ki anne ben gelip tıklatsam sana bir şey söyleyeceğim zaman diyor ki duymam. Neyse annesi solaryuma girdi.
Hı.
Sonra çıktık eve geldik. Eve geldiğimde dışarıda biraz daha oynadım.
Hı. Biz de Karayazlı'nın şeyde kıranlarda kağıt oynuyorduk.
Mesela
Adamların hayata bak bizim.
birinci sınıf, birinci sınıfta mı kağıt oynuyordun? Oh my god.
Hayır canım, ne birinci sınıfta. O lisedeyken.
E ben şu an sen kağıt mı oynuyordun?
İlkokul bir mi? Evet. Niye, ne olmuş?
Oh my god. Sonra da gelip böyle bana şeylik taslıyorsun. Bir dakika öyle yani. Sonra gittik. Devam dışarıda oynadık. Eve gittim. Anneme anlatmıştım mı hatırlamıyorum bile.
Ha bak, birinci sınıfta siz solaryuma giderken biz tarla tarla suluyorduk mesela annemle. Gecenin eee ikisinde üçünde kalkıp.
Evet, onlar senin travmaların bence. Gece korktuğun için.
Yani travma da çocuk sonuçta, annem baban yanında olmasa tamam travma olur da babam değil de annem yanımdaydı. Ama
Ama mesela gecenin dördünden o zifiri karanlığından bahsediyor. İşte vahşi hayvan mı, cin mi?
he, vahşi hayvan.
Neler? Yok mu var? Domuz gelse, tilki gelse. Kurt yok muydu sizin oralarda?
<laughs> Vardı canım. Ama küçüksün. Şimdi e, bir yerde mesela su, bizim orada su bekliyorlar. Hani sırası gelen suyu başkası kesmesin diye e, tarlanın bir ucunda bekler. İşte öbür taraftan su kesilmeye, yavaşlamaya başlayınca bir tanesi de o suyla beraber gider. Nereden kesildiyse işte onu tekrar tarlaya akmasına, bağlamasını sağlar. E, evet o tramvaydı mesela. Beni tarlada beklet, bekletip hani annem ben gideyim suyun oraya bakayım sen bekle. Tabii buradan nereye kadar yürüyordu? Atıyorum şey, hoş geldiniz tabelası var ya.
Buradan.
O kadar uzak.
Tabii.
Orası çok uzak.
Tamam. Düz düz olarak düşün.
Yine uzak.
Evet uzak yani. Annem oraya kadar gidip geliyordu. Böyle belki bir saate gidip kırk dakikaya geliyordu yani bir buçuk saate. Ben de orada elimde fenerle. <laughs> Aman bir şey.
İşte çok korkunç. Sürekli bir yerden bir ses gelir, ne bileyim çıtır.
E yani.
Bir çekirge zıplar, orada cin var sanarsın.
Ama böyle böyle he. Böyle böyle insan e, bir şeylerle mücadele etmeyi öğreniyor. Tamam belki travma adı altında şey oluyor ama
Bak korku çok farklı bir şey ama ya. Bak güçlenirsin, korku ama başka bence. Tamam bu seni sağlamlaştırmış mıdır?
yani.
Okey. Tamam ama mesela korku başka bence. Bak acı çekersin.
İyi de bu küçük bak bizim orada bizim orada demeyeyim yani Anadolu'nun bütün her yerinde bu, bu, bu şey vardır. Küçükten başlanır. Kimisi pamuk sulamaya gider, kimisi işte tarla bilmem ne yapmaya gider. Yani çocuğu evde tek başına bırakamayacağı için mecbur yanında götürür. Tamam mı anne baba? Tabii bu tarla işleriyle uğraşanlar.
Evet.
E, bu durumda da şimdi çocuğu alıp elinde suyun peşine gidemeyeceği için çocuk dediğim de yani sekiz dokuz yaşında yani on yaşında bilemedi.
<laughs> Yani aklıma çok saçma bir şey. <laughs> Neyse boş ver.
Yani
Şey kafes.
evet sen kitle anne beni buraya kitle. He.
Ya hayır niye böyle bir şey geldi aklıma?
Anne.
Ay çok kötü.
Elvin'in şeyleri mesela şu an. Bu nereden geliyor? Belki de senden geliyor yani kitleme kafes.
İyi de bir şey diyeceğim. Ben şu an o şey maymunlardan o El Fena meydanında gördüğümüz maymunları içine kapatıyorlardı ya oradan.
Hı. İyi de sen orada kork- korkan birisini kalkıp bir şeyi kilitliyorsun. Yani bir şeye gelse bir şey gelse yani orada yani sen onun yaşayacağı
Ha zarar veremez.
olmayı.
Ya gözümün önüne gelen kafes e, şey gitalı olan değil o çubuklu olan değil. Hani kapalı şurasında küçük bir cam var. Bakmayacaksın işte gideceksin içine yatacaksın. Hani çok küçük bir kafes değil canım yani.
Senin beynin beyninde yaşadığın şeylerin birçok şeyini yaşamak ister.
Ay ne bileyim ya niye böyle bir şey aklıma geldi? Şu an kendimi de değişik hissettim. Acaba
Evet. Ben derim annem beni bırakmış gitmiş tarlanın bir ucuna bu değil ki şey. Oraya bir kafese koyamaydı mı seni?
ya hayır. Zaten saçma fikir ama niye geldi bu aklıma? Şu an kendimi garip hissettim ya. Ka- Kafes ne alaka <laughs> insanı? Ay çocukluğumda bir yere kilitlendim mi acaba ya? Bir yerde.
Sen mi?
Asansörde falan mı kaldım? Ne yaptım? Bir de travmamı buluyormuşuz şu an dur.
Bağlandı.
Ya ben bak benim annemin yaptığı benim yapıp yapamayacağımı bilmediğim bir şey. Ee, biraz daha tabii büyüdükten sonra mesela absürt şeyler istiyordum. İşte hani ben göbeğime piercing yaptıracağım. Böyle çok sallamıyordu yani.
İşte böyle çok mantıklı bir konuşma yapıyordu orada.
Hı.
Bir cümle.
Adam mühendis dediği şeylere bak. Bunlar piercing mirzing yaptırmak istiyor.
<laughs>
Biz de şey
Ya bir dakika. Ya da ne bileyim işte ben Hintli biriyle evleneceğim. O zaman Hint filmleri popüler tabii, biraz böyle şey. Biz de kanıyorduk da on dört yaşında falan. Ya böyle gerçekten ciddi anlamda tutturmuştum.
cahillik.
İşte ben Hintli biriyle evleneceğim. Annem tamam diyordu. Hani böyle çok <laughs> direkt tamam yani. Sonra mesela o beni artık bana cazip gelmiyordu. Annemin hayır demesi lazımdı. Mesela babama e, evet ve çok akıllıca davranmıştı.
Annen sana ters psikoloji yapmış işte.
Mesela ben bunu yapabilir miyim bilmiyorum. Ve gidip yaptırırsa. Şimdi ben gidip yaptırmıyordum yine. Ya da annemi mi deniyordum? Mesela babama e, burun piercingi istemiştim. Hızma mı?
Hı.
Babam tabii ki hayır dedi. İşte babama da biraz ısrar, işte ne olur işte bak şu da yapıyor, bu da yapıyor. Ya ben seni yaptırmanı istemiyorum falan dedi. Yap, hayır dedi.
Hı. Baban düz psikoloji yapmış yani.
Babam ya babam hayır, babam zaten hayır dediyse olay hayırdı.
Direkt yap yapamazdın. <laughs>
Yani babamın sonradan evet demişliği var mıdır hiçbir şeye zannetmiyorum.
Niye?
Seninle evlenmiyor falan. <laughs> Ha tamam, orada tekvandoya başlamadan bir başta hani garip geldi ona bunu istemem de.
Niye tekvando? Tekvando.
Sen öyle.
Niye bana gayet de bana olumlu yaklaştı. Gayet.
İlk başta değil tabii ki.
Yok gayet de güzel. Damadım dedi. Hemen boynuma sarıldı. Niye öyle diyorsun?
Öyle bir şey olmadı Serkan.
Damat adayı bu mu? <laughs> Ne? Bu mu damat adayı?
Tamam sen. Tamam. Bu böyle bir deneme olsun.
Aynen. Kısa kısa dursun sen de.
Tamam.
Neyse işte.
Sizin dediğim gibi eğer e, mail atmak isterseniz işte bir konuyla ilgili burada masaya yatırırız. Ya da biz konu bulur burada sohbet ederiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, fikrinizi söylemeyi unutmayın.
Hı.
Sen söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne yok. Evet.
Okay. See you next time.
Sinek. Bye.
See you next time. Bye.
Hı.
Ben bunu sınıftan çıkarken de söylüyorum biliyor musun?